Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliykel hüccet İbnül Hasan salavatuke aleyhi ve ala abaih fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu erzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna vehdina. İslam dini geldikten sonra yeni bir kültür getirmiş, yeni bir yaşam tarzı getirmiştir. Ve bu yaşam tarzı insana insanlık katan bir yaşam tarzıdır. İslam dini insanı insan yapan, insanı meziyetlere önem veren bir dindir. Din yani yaşam tarzı. Eskiden cahiliye döneminde insanlar selamlaştığında selamun aleyküm demezdi. İyi akşamlar derdi. Günaydın derdi. Örneğin biriyle karşılaştığında iyi sabahlar, günaydın derdi. Akşam olduğunda örneğin iyi akşamlar derdi. Öğle olduğunda bizim tabirimizle tünaydın derdi. Ama Müslümanlık geldikten sonra Peygamber Efendimiz bu alışkanlığı değiştirdi. Dedi herkes birbirine selam versin karşılaştığında. Yani selamun aleyküm desin. Karşıdaki de aleykümselam desin ve selam aldığınızda bir kelime daha fazla deyin. Örneğin biri selamun aleyküm dediğinde siz selamun aleyküm ve rahmetullah deyin. Örneğin. Bu bir kültür değişmesiydi. Kültürü değişmedir. Selam vermek ne demektir? Yani benden sana bir tehlike yoktur demektir. Selam, selamet kelimesinden gelir. Selamun aleyküm yani benden sana selametten başka bir şey gelmez. Yani zarar gelmeyecek. Selam verdim mi manası budur. Yani düşman da olsam ben şu anda sana selam verdim. Yani o düşmanlığım şu anda güdülmeyecek. Manası budur.
Maalesef <clears throat> kültürler bazen insanlar fark edilmeden değiştirilir. Bunu da toplumda herkes fark etmez. Ancak bilinçli insanlar, aydın insanlar fark eder. Peygamber Efendimiz bir devrim yapmıştır. Aniden ortaya çıkarak aniden bir kültürü değiştirmeye çalışmıştır. Buna devrim denilir. Bir kültürü yıkıp yeni bir kültür getirmek, bunu da aniden yapmak. Bazen de bir kültürü değiştirmek için yavaş yavaş hareket edilir. Zamana bırakılır. Devrim yapılmaz. Yavaş yavaş o kültür bir plan çerçevesinde değiştirilir. Bu da yapılırken hissettirilmez kişilere. Çünkü kişiler kültürünün değiştiğini hissederse o kültüre uymasalar dahi o kültürü savunmaya kalkarlar. Örneğin bir Müslüman namaz kılmasa dahi, namaz kılan Müslüman olmasa dahi sen namaza saldırdığın zaman o namaz kılmayan insan namazı savunur. Örneğin bir insanın peygamberle, İmam Hüseyin'le işi olmasa dahi sen peygambere saldırsan, İmam Hüseyin'e saldırsan o hemen korumaya geçer. Bunu insanlar bildiği için bazı kültürleri değiştirmek istediklerinde çaktırmadan bu işi yaparlar. Yavaş yavaş yaparlar. Ve önceki kültürü farkına vardırmadan kötümserler ama bunu farkına vardırmadan yaparlar. İnsanlar farkına varmadan. Bir bakarsın kişi kendi kültürünün yanlış olduğunu, kendi dininin yanlış olduğunu veyahut da o dine inandığı için kendisini aşağılık kompleksine sokar. Niye yaptı bu işi? Çünkü kültürü yavaş yavaş değişmiştir. Bu da o değişimin içine girmiştir ama kendisi farkında değildir. Şu anda bizim kültürümüz değişmiş durumdadır. Ve yüzlerce yıldır biz farkına varmadan bizim kültürümüzü değiştirdiler.
Şu anda öyle yerler var ki sen selam verirsin, selamun aleyküm dersin, adam böyle biraz da tuhaf bakar, iyi akşamlar der. Farz-ı misal. Yani senin selam vermeni cahilce bir yol, medeni olmayan bir metot görür. Belki Anadolu tarafında bu fazla fark ettirmese de Batı'da bu iş böyledir. Peygamber Efendimiz gelmeden önce bu iş vardı. Yani iyi akşamlar demek, günaydın demek, selam yerine insanlar birbiriyle karşılaştı mı şu anda biz ne diyoruz? Örneğin ilk önce selam veriyoruz. Daha sonra hal hatır soruyoruz. Ayrılırken de iyi akşamlar diyoruz falan filan. Veyahut da ilk önce selam veriyoruz, daha sonra günaydın diyoruz. İşte bizim bu selamımızın yerine eskiden sadece insanlar karşılaştığında günaydın, iyi akşamlar, tünaydın gibi cümleler kurarlardı. Şu anda da maalesef o yöne bir meyil çoktan başlamıştır. Çoktan başlamıştır. İnsan şu anda dinini yaşamak istediğinde birçok insan aşağılık kompleksine girer. Ve o dinini yaşamak ona ar verir. Çünkü içinde bulunduğu kültür baskısı altında kalmıştır artık. Ve bunun da farkına varmadı. Maalesef bizim kültürümüze bu şekil müdahale edildi. Bu şekil müdahale edildi. Öyle ki büyük firmalar çalıştırdığı elemanlara, müdürlerine örneğin içki ikram ediyorlar özellikle. Birisi de içki içmediği zaman kınanır veyahut da derler ki yani sen bu ortama uymalısın, yoksa görevini bırakmak zorundasın. Ne alakası var ticaretle, o ticaretin toplantısında içki içmenin ne alakası var? Demek ki o ticaretin sahibi Müslüman değildir ve o şirketin, o holdingin sahibi bu işin başındakilerine böyle bir emir vermiştir. Yani bir kültür değişimi vardır. Ama bunu çaktırmadan yapacaklar. Bunu çaktırmadan yapacaklar. Dolayısıyla da kişi işini kaybetmemek için ya o içkiyi içiyor veyahut da öyle bir baskı altında kalıyor ki kendisini medeni hissettirmek için başkalarına o içkiyi içiyor. Bunun farkında olan insan aydın çok azdır. Bazı aydınlar düşünürler, bunun farkında olur ve insanları uyarırlar. Ve bunun aksine bir hareket başlatırlar. Bir kültür savunması hareketi, dini savunma hareketi başlatırlar aydın insanlar. Ama halk tabakası bunu anlamaz. Bu kültür bazen diziler vasıtasıyla verilir. Bazen eğitim, ilkokul, ortaokuldaki müfredatlar vasıtasıyla verilir. Bazen reklamlar vasıtasıyla verilir bu kültür. Ama çaktırmadan bilinç altına itilen reklamlarla verilir, bilgilerle, cümlelerle verilir. Dolayısıyla da hangi diziyi seyrettiğinize, hangi filmi seyrettiğinize, hangi reklamın altında ne gibi bir kültür erozyonu olduğuna dikkat edin. Ve o erozyonu olan dizileri ne kendiniz ne çol çocuğunuz izlemesin. Vesselam. Olay budur. Hazreti Resulullah'ın ilk geldiği dönemlerde, cahiliye döneminde kadınlara hiç önem verilmezdi. İslam'ın yaptığı büyük devrimlerden biri de kadının kişiliğini ön plana çıkartmak olmuştur. Bu konu geniş bir konudur. Hz. Fatıma-i Zahra konusunu anlatırken bu konu ya değinilecektir. Şu anda dahi kendisini medeni tanıtan, ilerlemiş bir toplum tanıtan şu anki dünya kadını en kötü köle şeklinde kullanmaktadır ve istismar etmektedir.
Kadın cahiliye döneminde, Peygamber Efendimiz'den önceki döneme cahiliye dönemi denilir. Cahiliye döneminde adam yerine konulmazdı. Hakkı hukuku yoktu. Sadece kullanılan bir eşyaydı kadın. Ve kız çocuğu da değersiz bir varlıktı. Utanılan bir varlıktı. İslam dini kadına kişilik verdi. Kadının erkekten hiçbir farkının olmadığını söyledi. Kadına mülk edinme hakkı verdi. Ki o dönemde yoktu. Kadının sadece bedensel özelliğinin olmadığını, kadının bir kişiliğinin olduğunu ön plana çıkarttı. Ve bu kişilik yeri gelir bir peygamberden daha üstün olabilir cümlesini kurdu ve örneklerini verdi. Kadının bedeninin deşifre edilmemesinin önüne geçti. Pardon, deşifre edilmemesini sağladı. Siz şimdi bakın, biz medeniyiz diyen toplumlara şu anda reklamların %95'i kadınlar vasıtasıyla yapılıyor. Ve kadının onuru ayak altına alınarak kadının bedeni ön plana çıkartılıyor. Yani o parayı o reklamı yapan kadına verdiklerinde bedenini kullanacağız diyorlar. Yani bedenini senin ön plana çıkartacağız diyorlar. O kadın da bedenini ön plana çıkartmak için ücret alıyor. Şahsiyetini ayak altına alıyor. Ben bunu bilerek, isteyerek yapıyorum diye de özgürlük çığırtısı atıyor. Bu özgürlük değildir. Bu köleliktir. Köleliğin sadece şekli değişmiştir. Kadın onur sahibidir. Ki dediğim gibi bu konuyu Hazreti Fatıma konusunu anlatırken geniş şekilde işleyeceğiz. İslam dini kadına nasıl önem vermiştir? Peygamber Efendimiz de ondan dolayı kıza ve kadına önem vermiştir. O dönemde insanlar kız çocuğundan utanırken Peygamberimiz Hazreti Fatıma'ya o kadar değer verdi ki insanlar şaşa kalıyordu. Peygamber nasıl bu kadar değer veriyor?
Hazreti Fatıma geldiği zaman ayağa kalkmalar, avucunun içinden elinden öpmeler, devamlı Hazreti Fatıma'yı öpüp koklamalar. Bu şekil. Peygamber Efendimiz büyük bir kültürü yıktı. İnsan olan kadına insanlığını geri verdi. Ve şu anda da tekrar o kadının insanlığı elinden alınmış bir mal muamelesi yapılmaktadır. Ama insanlığını geri veren bu İslam dinini, kadına bakışını öyle bir yanlış anlattılar ki sanki İslam dini kadını, kadın haklarını ayak altına alıyormuş gibi sundular. Ve insanlar da böyle zannediyor. Ki inşallah bu konuya değineceğiz. Peygamber Efendimiz ekonomide her zaman bir mıntıkanın parasının o mıntıkada dönmesini isterdi. Dediğim şekil Peygamber her yönde bir devrim yapmıştır. Peygamber Efendimiz her yönde bir değişiklik yapmıştır. Devrim yani değişiklik. Devir etme anlamına gelir. Yani suyun yüzü böyledir. Devri olundu mu altı üstüne gelir. Yani tam tersi. Peygamber Efendimiz de çok değişiklikler yapmıştır. Ekonomi alanda da Peygamberimizin İslam dininin görüşleri esas alınırsa insanlık kesinlikle aç kalmaz. Peygamber diyordu ki her zaman para o bölgede kazanılan bölgede dönmelidir. Ki kimse mağdur olmasın ve bu kapitalist sistemin önünü kesiyor. Kapitalist sistem nedir? Dünyanın her tarafından para bir merkezde, bir elde toplanıyor. Sistem budur. Ve bu mağaza zincirlerinin sebeplerinden biri de odur. Peygamber bunu hangi hareketiyle yapıyordu? Zekat hareketiyle. Biliyorsunuz İslam dini insanlardan zekat isminde, humus isminde vergi ister. Kazancının %20'sini insanlardan ister. Ne yapar bunu? Onu toplumun yararına kullanır.
Peygamber Efendimiz de farz-ı misal kendisi Medine'deydi. Mekke'deki peygamberin temsilcisi vardı. Orada humus ve zekatları o kişi topladığı zaman onu peygambere getireceğine peygamber derdi ki orada harca. Yani orada ihtiyaç sahiplerine dağıt. Orada din yolunda harca. Medine'ye o parayı getirmene gerek yok. Niye? Para olduğu yerde dönsün. Olduğu yerde para dönürse birçok kişi o paradan faydalanır. Ama para o şehirden çıkarsa o şehrin halkı o çarktan faydalanmaz. İşte peygamberin ekonomi yönündeki tedbirlerinden sadece bir tanesi. Bu tedbir bile halkın mağdur olmasının önüne geçer. Peygamber Efendimiz her zaman insanlara mert olmayı önermiştir. Cimri olmayı insani değerden uzak olduğunu söylemiştir. Demiştir, cimrilik insani değerlerden değildir, insani meziyetlerden değildir. Mertlik yani insanın her zaman bir başkasına bir şeyler ısmarlaması. Örneğin misafiri geliyorsa misafirin elinden geldiği kadar bir şeyler ısmarlaması, ikram etmesi. Mertlik insanın işidir. Cimrilik insanı meziyet değildir. Ama son olarak peygamberin saç tarama hususunda çok önemli sözleri vardır. Ve bu saç tarama meselesi o kadar önemlidir ki hem sağlık açısından hem de insanın kendi güzelliği hususundan önemlidir. Bir, saç taramak rızkı çoğaltır. Ne alakası vardır saç taramakla rızkın? İnsanın deneyip görmesi lazım. Allah eğer bir şey diyorsa onun altında mutlaka bir sebep vardır. Ben sadece bir tanesini söyleyeyim. Bir esnaf pasaklı ise, saçı başı dağınık ise kolay kolay kimse onun dükkanına gitmez. Örneğin.
Artı manevi açıdan etkileri vardır ki o da ayrı bir konudur. Çünkü insanın böyle bir özelliği vardır. İnsan bir hareket yapar, o hareketinin neye mal olacağını bilmez. Bizim manevi dediğimiz, yani görülmeyen dünyada bazı etkiler vardır. İnsanın göremediği etkiler. O etkiler bazen ses yoluyla olur, bazen hareket yoluyla olur. Ve saç taramanın insanın rızkına bir faydası vardır. Bu da görülmeyen bir taraftır. İnsanın göremediği bir taraftır. Diyor saç taramanın haceti kabul ettiğini söylenmiştir. Peygamber söylüyor. Bir insan saçını sık sık tarıyorsa diyor onun haceti kabul olur. Maddi, cismani açıdan baktığımız zaman deriz ki ya bu ne saçma sözdür. Yani hacetin kabul olmasıyla saçın taranmasının ne alakası var? Lütfen şu cümleye dikkat edin. Din mantık çerçevesinde hareket eder. Bazen insanın aklı ve mantığı dini kaldıracak seviyede değildir. Bazen senin aklın ve mantığın dini anlamıyorsa bu mantıksız anlamında değildir. Senin mantığın bunu kaldıramıyor. Din akılla uyuşan bir kuralları vardır. Ama bazen bazı insanların aklı ona erişmez. Yani aklı yetmez. Bunu bu örnekle açıklıyoruz. Örneğin çok insan, bir köylüyü düşünün veyahut da eğitim almamış bir insan düşünün. Bu uçağı nasıl, bu ağırlıkta uçağı nasıl havalandığına şaşıyor. Diyor ya bu kadar ağır bir şey nasıl havalanıyor? Bu kadar insanla, bu kadar güçle. Veyahut da bir bilgisayarı koyuyorsun önüne, diyorsun bunu bir çöz. Bu nasıl çalışıyor? Ya diyor bunu anlamam yani nasıl çalışıyor yani. Orada sadece lehimler vardır ve bu lehimlerden nasıl hareket çıkıyor, nasıl ses çıkıyor? Mantık almıyor. Ve cep telefonları ilk çıktığında insanlara söylendiğinde insanlar şaşırıyordu. İnsanlar orada resmi gördüklerinde telefonda veyahut da canlı konuşma ortaya çıktığında insanlar şaşırıyordu. Beyni almıyordu. Ve şu anda da zaten almıyor ki.
Buyurun telefonu açın ve bu telefon bu lehimlerle nasıl bu işi yapıyor herkes anlamıyor. Anlamadığı için bu insana akıl dışı geliyor, mantık dışı geliyor. İslam dininin kuralları da akıl çerçevesindedir, mantık çerçevesindedir. Ama her mantık, her akıl onu kaldıramıyor. Dinin bu gibi birçok kuralı var. Dinin kuralını duyduğunuzda sakın demeyin ki ya bunun bununla ne alakası var? Benim mantığım almıyor demeyin. Evet, senin mantığın almayabilir. Çünkü mantığını genişletmemişsin. Mantığın o seviyede değildir, aklın o seviyede değildir. Ama bu işler var. Balgamı söker saç taramak. Araştırmacıya sormak lazım. Bu konuda araştırma yapan bir tıp uzmanına sormak lazım. Bu saç taramayla balgamın ne alakası var? Ne alakası var? Zekayı arttırır. Saçı güzelleştirir. Ne demek? Yani sıklaştırır. Tek bir örnek veriyorum. Bir insanın örneğin rahatsızlık olduğu zaman bazen doktorlar ne yapıyor? Gelip o yeri, o bölgeyi bazen bu şekil ovuşturuyorlar. Niye? Onun bir bildiği bir şey var. Oradaki kan dolaşımını hızlandırmak istiyorlar. Veyahut da masaj dediğimiz şey. Bel fıtığı vardır kişinin, masaj yapılıyor. Niye? Oranın hücreleri, ölmüş hücrelerini canlandırmak istiyorlar. Sebep budur. Tarak harekete geçiren, o hücreleri harekete geçiren bir durumdur. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.